Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Doors oynayacağız ama Doors'ta yine yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayım. Daha sonra Roblox'ta diğer oyunları da oynayacağız. Merak etmeyin. Yani sadece Doors oynamayacağız. Böyle Color Block falan oynarız belki. Color Block bilenler yorumlara yazsın. Ben bir gün video atamadım. O da dün şeyde olduğumdan, dün bir yere gittim arkadaşlar. Güzel bir gün geçirdim. Dayımla böyle köyde bir şeyler yaptık. Köye gittik, köyümüze. Neyse. Bu arada benim şu Rock Bottom diye kaldı. Yani Türkçe değil mi? Bir dakika. Ayarları Türkçe ayarlayacağım. Experience language. Unavailable mı? Unavailable değil ki. English diyor. English. Sadece English varmış. Neyse, bu Rock Bottom diye kaldı ama neyse ya. Resmi de gözükmüyor ama. Neyse, ben bugün size başarımlar nasıl alınır, bütün Doors'taki başarımları almayı öğreteceğim. Umarım sizin için yararlı bir video olur. O zaman başlayalım. İlk başarımımız Allah buradan değil de şöyle achievements. Resimlerinin bazıları göstermiyor ama welcome başarımı arkadaşlar. Oyunda en kolay yapabileceğiniz başarımdır. Welcome başarımı oyuna ilk girdiğiniz zaman karşınıza çıkar. İlk kez girdiğinizde oyunda bu sizin olur başarım. Sonraki başarımımız Welcome Back. Yani tekrar hoş geldin. Tekrar hoş geldin şu. İkinci kez oyuna girince sizi karşılıyor. İkinci günde Join Another Day yazıyor bakın. Diğer günde oyuna girerseniz karşılıyor sizi bu başarım. Buddy System başarımı var. Buddy System şu şekilde alınıyor. En az iki kişiyle oynuyorsunuz diyelim. En az iki kişiyle oynarken birinin ölüp birinin hayatta kalması lazım. Ölen kişi Buddy System başarımını alıyor. Böyle bir başarım arkadaşlarınıza yapmak çok kolay. Yani güzel bir başarım.
Ben bu arkadaşımla oynarken bu başarımı yaptım. Figürde öldüm, o devam etti. Back from the Dead, ölümden dönme. Yani Robux'la aldığınız o canlar sayesinde bu başarımı kazanıyorsunuz. 30 Robux'la veya 120 Robux verip 5 can satın alırsanız tekrar hayata dönünce alınan başarım. One of many, bir kere ölme başarımı, ilk defa ölme başarımı yani. Bir kere ölünce bu başarım geliyor size. Ten of many, 10 kere ölünce gelen bir başarım. Ten of many diyor zaten, ten. Yani 10 kişiden biri gibi bir şey galiba. 10 kişiden biri galiba. Öyle 10 neyse ya ben neyse. 100 of many, 100 ölüm başarımı, 100 kere ölmeniz gerekiyor bu başarımı almak için. 100 ölümünüz olması gerekiyor. Böyle başarımlar koymuşlar. İşte şimdi normal alınabilecek başarımlara geçelim. Out of my way, yani zor başarımlar. Out of my way, Rush'tan sağ kaçmanın yolu. Yani Rush'tan sağ kalırsanız bu başarım sizin oluyor. Rush'tan kurtulursanız, dolaba girerseniz veya dolaba girerseniz işte bu sizin oluyor bu başarım. You can run başarımı şu. You can run Seek'ten kaçınca gelen başarım. I see you, seni görüyorum. Yani seni görüyorum başarımı şu şekilde alınıyor. Resminde de çok ufak da görünse bir Screech var, görüyorsunuz. Dikkatli bakarsanız görürsünüz. Dodge Screech attack diyor bakın. Screech'in atağını yani Screech'e bakınca gelen başarım bu. Lan ekrana sinek geliyor. Neyse. Çünkü bu oda tamamen karanlık. Salonda çektiğim için tamamen karanlık. Çünkü gece gece çekiyorum bu videoyu. 9.30'da sizin için video yapıyoruz ya. Bir like atın, abone olun, Allah Allah. 100 aboneye 3 abone kaldı zaten. 3 abone daha olsun, 100'e ulaşıyoruz arkadaşlar. Lütfen beni 100 abone yapın. Sizi seviyorum abone olanlar. 97 kişi, sizi çok seviyorum. Wrong Room başarımı şu. Dupe'a yakalanınca gelen başarım. Dupe'a ilk yakalandığınız zaman bu başarım size geliyor. Güzel bir başarım, konulması gereken bir başarım olmuş. Look at me, bana bak başarımı. Look at me de şu şekilde alınıyor. Eyes'ın geldiği odada Ice'ın geldiği odayı geçince bu başarım alınıyor. Şimdi şu Eviction Notice şu şekilde alınıyor. Tahliye bildirimi adı. Tahliye bildirimi başarımı Hide'a ilk yakalandığınız zaman gelen bir başarım ve azıcık uğraşılması gereken bir başarım olsa gerek. Yani çok uğraşmanız gerekmiyor. Sadece dolabın veya yatağın altında beklerseniz bu başarım size olabiliyor. Rebound başarımı. Rebound ambush'u ilk geçtiğiniz zaman gelen başarım. Ambush'u atlattınız ve Survive Ambush yazıyor zaten. Ambush'u geçtiniz, bu başarım sizin. Two Steps Forward Survive Halt, yani Halt'ın odasından ilk kurtuluşunuz olan başarım. Evil Be Gone, Evil Be Gone'da herhangi bir canlıya ilk kez crucifix tutunca, herhangi bir entity'ye ilk kez crucifix tutunca gelen başarım. İki başarım gelebilir yani. Çünkü bir entity'ye başarım crucifix tutunca öyle oluyor. In Plain Sight Rush'tan no hide yapınca geliyor. Yani mesela kaçabileceğiniz yerler var. Mesela arka şey odasında şey olabiliyor. Şu kolu çekince açılan kapı var ya, oradaki odalarda oraya saklanırsanız falan, no hide yaparsanız yani geliyor. Stay out of my way Crucifix, Rush'a crucifix tutunca gelen başarım. Ve bu başarımı yapmak çok kolay. Sadece elinizde bir crucifix alın, Rush'ın gelmesini bekleyin. Hiçbir yere saklanmayın. Böyle bir başarım sizin oluyor. Take a Breather başarımı Seek'e crucifix tutunca gelen başarım. All Figured Out burada gözükmemiş resmi. Resmi biraz komik. All Figured Out'u ben aldım. Takabilirim. Ama şimdi durun. Ben bunu takmak istemiyorum. Rock Bottom'u takayım. You can't see şu figüre crucifix tutunca geliyor bu başarım. All Figured Out. Güzel bir başarım ve alması biraz sabır gerektiriyor. Çünkü 100. odaya kadar gitmeniz veya şeyi bulmanız gerekiyor. Şeyden önce. 50. odadan önce Jeff Shop'tan almadan kütüphanede şeyi bulmanız gerekiyor. Yani biraz sabır gerektiren bir başarım. You Can See Me Ice'a Crucifix tutunca gelen başarım.
Eyes'a crucifix tutmak hiçbir işinize yaramaz çünkü sadece aşağı bakarak ve Eyes'ın içinden geçerek bir odayı geçebiliyorsunuz. Yani bu gereksiz bir başarım. Yani ben bunu almak için çok uğraşmadım. I hate you Screech'e crucifix tutunca gelen başarım. Two Steps Ahead Halt'a crucifix tutunca gelen başarım. Outwitted Dupe'a crucifix tutunca gelen başarım. Yani elinize crucifix alıp bir yan fake odaya girmeniz gerekiyor bu başarımı alabilmek için. Dupe'a crucifix tutuyorsunuz. Güzel bir başarım da. Yani animasyon çok güzel. Şimdi crucifix tutmalar bitti. It Stares Back. Void'e ilk yakalandığınız zaman gelen başarım. Şu kızda da var bakın. Teki bu kızda var. It Stares Back. 32 ölümü varmış kızın. Neyse biz devam edelim. Şöyle şuradan. Meet Timothy. Timothy ile tanışma şeyi. Timothy ile tanış. Timothy çekmecelerden size ilk kez fırladığında bu başarım sizin. Meet Jack. Jack'e ilk yakalandığınızda, Jack'i dolapta veya odada ilk gördüğünüzde gelen başarım. Siz Jack'i görmüş müydünüz ya? Gördünüz galiba. Videolarda görmüştünüz diye hatırlıyorum. Interconnected bu 100. odadaki alt kattaki bu ışıklı rifte eşya koyunca gelen başarım. Başarımı S H S S H H. Bu başarım kütüphaneyi yani 50. odayı geçince gelen başarım. Güzel de bir başarım konması gerekiyor bence. Ve temel başarımlar arasında. Supporting Small Businesses biraz uzun bir başarım ve oyundaki en uzun isimli başarım diyebilirim. Çok uzun yani. Başarım şu şekilde alınıyor. Jeff Shop'tan herhangi bir eşya alınca bu başarım sizin oluyor. Please Donate başarımı da güzel bir başarım yine. Please Donate başarımı aslında Please Donate oyununa bir gönderme arkadaşlar. Total Update'te Please Donate oyununa Beyaz Splash bir gönderme yapmak için bu başarımı koymuş. Jeff Shop'taki bahşiş kavanozuna, Jeff'in bahşiş kavanozuna tamamen doldurunca gelen başarım. Herb of Viridis, Viridis'in bitkisi diye bir başarım ve şu iskelet anahtarla hastane revir odasında açılan kapıdan bitki çıkıyor ya. O bitkiyi alınca bu başarım sizin oluyor. İlk defa alınca bu başarım sizin.
Rock Bottom zaten oyunu bitirince alınan başarım. Bunu zaten taglerde görüyorsunuz. Detour Rooms'a ilk gitme başarımı. İlk kez Rooms'a gidince bu başarım sizi karşılıyor. Hatta bu başarımı videoda almıştık. O video izlemeyenler varsa izlesin. Rooms videosu. Rooms videosunu izlemeyenler hemen bu videodan sonra izleyebilir. Back on Track başarımı iki şekilde alınabiliyor. Birincisi Exit isimli kapıdan, zaten şu resimden de gördüğünüz gibi Exit kapısından çıkınca alınan başarım ve Exit kapısından çıkıyorsunuz. Bu başarım sizin. Ama başka bir türlü daha yolu var. O oyunu Rooms'u bitirince revir odasına dönünce bu başarım sizin oluyor. Öyle bir yol da var. Around Back başarımı zaten bunu videoda aldık diye hatırlıyorum. Backdoor'a ilk gidişiniz, Backdoor'a gittiğiniz zaman bu başarım sizin oluyor. İlk kez gidiyorsunuz. Other Way Around'u zaten Backdoor'u bitirdim videomda aldım. Siz de gördünüz zaten. O çok güzel bir başarım ve konması gereken başarımlar arasında The Hunt şeyinde geldi zaten. The Hunt etkinliği bittikten sonra bu Other Way Around başarımını alabildik. Şimdi alamadığım başarımlara bir göz atalım. Unbound. Unbound başarımı şu şekilde alınıyor. Crucifix tutuyorsunuz yine. Ambush'a crucifix tutuyorsunuz bu kadar. Bu şimdi bu kadar diyorum. Expert Technician başarımı, bu arada kaç dakika olmuş video? 14. Expert Technician çok zor bir başarım. Oyunun en zor ikinci başarımı olarak ben ona öyle hitap ediyorum. Expert Technician son 100. odadaki o şifreli yeri bir dakikanın altında çözme başarımı. Yani bayağı zor bir başarım diyebiliriz. Şimdi artık şu Not Five Stars ve Hotel Hell başarımı Modifier nasıl açılır videomda da görmüştünüz zaten, söylemiştim. Not Five Stars başarımı %50 modifier, %50 zorlukla bitirince, oyunu %50 zorlukla bitirince alınıyor ve bayağı bir zor bir başarım benim için. Hotel oyunun en en zor başarımlarından biri. Modifier'da geldiğini %50 bonus using modifiers diyor. Gördünüz mü? %50 zorlukla, %50 modifier'la oyunu bitirince geliyor. Bayağı da zor bir başarım ya.
Abin şu başarım. Abinizden bahsetmiyorum. Rengarenk bir tag ve güzel bir tag bence. Oyunun en zor başarımı diyorum ben ona. Ve bayağı böyle gökkuşağlı bir başarım görünüyor. Abin oyunu bitirince, Rooms'u bitirince geliyor zaten başarımı. Size de söylemiştim önceki videolarda, hatırlıyorum. Group member başarımı Splash'in grubuna, Roblox'taki grubuna katılınca gelen başarım. Bunu yapmak kolay zaten <laughs> ama burada yapamıyorum ben. PlayStation'da bir türlü giremedik. Babamla da denedik, giremedik bir türlü. Ve şimdi son başarımlar. Betrayal başarımını ben hiçbir şekilde yapamadım nedense. Çok zor. Çünkü odada bir dolap olması lazım veya şu şekilde. Biri oyuna girsin. Sonra iki kişiyle oyuna girin. En az iki kişi. Biri rush gelirken veya ambush gelirken fark etmez. Siz dolaba girdiniz veya arkadaşınız dolaba girdi. Siz dışarıda kaldınız ve öldünüz. O zaman dolaba giren kişi bu başarımı alabiliyor. Ama ben bir türlü alamadım. Error başarımda glitch yiyince, ilk kez glitch yediğinizde geliyor. Glitch'i hiçbir videoda görmediniz. Sonraki videolarda belki gösteririm size ama şimdilik değil. O zaman hadi <laughs> başka bir videoda görüşürüz. Kaç dakika olmuş video? 17. O zaman kısa bir video olsun. Başka bir videoda görüşürüz. Başka bir Doors videosu veya Minecraft. O zaman başka bir videoda görüşürüz. Aynı şeyi de demek istemiyorum artık. Görüşürüz.